Sevgili takipçilerim merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Sevgili dostlarım, belki haberlerde duymuşsunuzdur. Temmuz'dan beri Almanya'da bir emeklilik paketi yayınladı Alman hükümeti. Bu Rentenpaket 2025 diye. Bunda neler getiriyor? Belki görsel ve yazılı medyada bunun başlıklarını duyanlar olmuştur. Her ne kadar yine benim alanım olmasa da, yani Türk hukuku avukatı olarak Almanya'daki emeklilik sistemi benim alanım olmasa da sizleri bu konuda biraz daha geniş bilgilendirmek, yani haberlerden biraz daha ziyade daha fazla bilgilendirmek istiyorum bu videoda. Aynı zamanda internet medyasında bazı haberlerde işte Almanya'da annelik emekliliği kaldırılıyor diye bazı haberler yapılmış. Bunlar da bu Rentenpaket dediğimiz emeklilik paketini incelerken buna da cevap vereceğiz. Ve son gelişme ne durumda şu anki bu kanun tasarısı veya paket ne halde, bunu sizinle kısaca paylaşmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. Almanya'da son kurulan koalisyon hükümeti, biliyorsunuz büyük koalisyon diyoruz biz buna. Yani birlik partileriyle CDU, CSU ve SPD, yani birlik partileri, Birlik Hristiyan Birliği partileriyle birlikte Sosyal Demokrat Parti bir büyük koalisyon kurdu ve bununla ilgili olarak da bir koalisyon fetrağı dediğimiz koalisyon mutabakatı imzaladılar. Bunda da emeklilikle ilgili bazı konularda anlaştılar. Birliğin küçük ortağı özellikle ve özellikle 92 öncesi doğan çocuklar için annelere verilen 2,5 yıllık sigortalık süresini biz 6 ay daha arttırıp 92 sonrası doğan ki onlara 3 yıl veriliyor, bunu eşitleyeceğiz demişlerdi ki koalisyon fetrahında da bu konuda anlaştılar ve yayınlamışlardı. Bu mutabakat dolayısıyla Alman Federal Çalışma Bakanlığı bir çalışma yaptı ve Rentenpaket 2025 diye 3 Temmuz 2025 tarihinde kamuoyuyla paylaştı. Bir tür kanun teklifiydi. Tabii görüşe açıldı ve aynı tarih itibariyle de diğer bazı özel kurum, kuruluşlar veya kamu kuruluşlarının görüşleri, yani Stellungnameler alındı ve bu hükümete bildirildi. Hükümet de toplandı, federal hükümet, ve 6 Ağustos 2025 tarihinde hükümet bunu tasarı haline getirdi ve bunu da bizimle paylaştı. Bundestag'a da bu şekilde gönderdi. Şu an mecliste, ona biraz sonra geleceğim. Peki bu Rentenpaket neler getiriyor?
Ana amacı, özellikle onu söyleyelim, ana amacı ve en büyük değişikliği emekli aylıklarının Almanya'da çalışanların ortalama net kazançlarının %48'inden aşağı düşemeyeceği şeklindeki uygulama ki bu 30 Haziran 2025 tarihinde bitti ve en son zam da %3.74 Temmuz 2025'te yapılmıştı bu zam. 3.75 olarak yapılmıştı. Burada 2025'in 30 Haziran'ına kadar uygulamada bu %48'in altına düşemiyordu emekli aylıkları ve emekli aylıklarına yapılacak zamlar. Ancak uygulama geçiciydi ve sadece kanun 30 Haziran 2025'e kadar, yani 1 Temmuz 2025'e kadar uygulanabiliyordu. Ondan sonrası sınır kalkıyordu. Yani emekli aylıkları çok düşük olabiliyordu. İşte mutabakatta da bu konu anlaşmaya konu olmuştu ve anlaşmışlardı. Bu %48'in altına düşmemesi olayını kanunlaştırıyorlar ve bu uygulamayı 1.7.2026'dan itibaren 30 Haziran 2031'e kadar, yani 6 yıl daha uzatılıyor. 6 yıl daha emekli aylıkları güvence altına alınıyor. Yani Almanca söylersek Rentenniveau dediğimiz bu miktar koruma altına alınıyor veya diğer bir ifadeyle Haltelinie deniyor buna. Haltelinie de bu şekilde belirleniyor. Yani 2031'e kadar bu uygulama devam edecek. Kanuni güvence altına alınıyor bu şekilde. En önemli şey bu. Nasıl bir şeydi bu? Rentenniveau dediğimiz, yani emeklilik seviyesi, en düşük emeklilik seviyesi ki vergilendirmeden önceki seviye bir formülle yapılıyor. Bu da Rentenniveau eşittir ortalama emekli aylığı miktarı, yani standart emekli aylığı bölü Almanya'da çalışanların ortalama aylıklarının net miktarına bölünüyor. Ortalamalar bölünüyor ve yüzle çarpılıyor. Yüzde olarak belirleniyor. 2001'de getirilmişti bu uygulama. Ondan önce sınır yoktu. 2001'de %53 ile başladılar. %48'e düşürüldü. 2018'de tekrar kanun değiştirildi ve bu %48 korundu. Ama ne zamana kadar? 2025'in işte 1 Temmuz'una kadar bu uygulama devam edildi. Ama geçici maddelerle yapılmıştı bu. İşte bu hükümet bu kanunla bunu uzatıyor. Hatırlarsanız Temmuz 2025 tarihinde emekli aylıklarına Almanya'da zam yapılmıştı. 3.74 olarak yapıldı ama enflasyon o zamanki açıklamalarda öyleydi ve istatistikler. Enflasyon Almanya'da %2.2 olmasına rağmen bunun üzerinde 3.74'lük bir zam yapılmıştı. Bunun sebebi de işte bu Rentenniveau dediğimiz, Haltelinie dediğimiz bu miktarın altına düşememesinden kaynaklanıyor.
İkinci düzenleme ise bu çocuk yetiştirme sürelerinden dolayı annelere, daha doğrusu ebeveynlere verilen sigortalılık süresi. Sırf çocuğa baktılar diye annelere, ki özellikle annelere, eğer şartları varsa tabii ki babalara da verilebiliyor. Bunlara verilen sigortalılık sürelerinde 92, yani 1-1-92 öncesi doğan çocuklarla 1-1-92 sonrası doğan çocuklar arasında bir eşitsizlik vardı ki bu kanalımızı takip edenler için bileceklerdir. Biz bunu defalarca sizinle paylaşmıştık. Hemen kısaca tekrar edersek 1-1-1986'da getirildi kanun. O dönemdeki İmparatorluk Sigorta Kanunu 1227 A maddesiyle getirildi. Sırf Almanya'da çocuk baktı diye ebeveyne, anne veya babaya bir yıllık, yani 12 aylık sigortalılık süresi veriliyordu. Bu süre tabii ki 92'deki kanun değişikliğiyle birlikte 1-1-92'den itibaren yürürlüğe giren kanun sebebiyle bu tarihten sonra doğan çocuklar için 12 ay değil, bunlara 36 ay veriliyordu. Tabii ki büyük bir eşitsizlik oluyordu. Çünkü anne aynı anne, baba aynı baba, çocuk aynı çocuk, bakım aynı çocuk olmasına rağmen birine 92 öncesi doğanlar için ve bakılan çocuklar için 12 ay veya 92 sonrası doğan çocuklar için de 36 ay sigortalılık süresi verilmesi anayasaya, yani anayasadaki eşitlik ilkesine aykırı olduğundan itiraz ediliyordu ve nihayetinde 1.7.2014 tarihinde bu 92 öncesi doğan çocuklar için bir 12 ay daha verildi kanunla. Yine itirazlar oldu çünkü 24 aya çıktı ama onlar 36 aydı 92 sonrası doğan çocuklar için. Tekrar bir kanun değişikliğiyle bir 6 ay daha verildi bunlara 1-1-2019'dan itibaren. Yani netice itibariyle 30 aya çıkarıldı 92 öncesi doğan ve bakılan çocuklar için sigortalılık süresi, ebeveynlere verilen sigortalılık süresi. Ama 92 sonrası doğanlar için 3 yıl devam etti. Yani 36 ay. Tabii yine eşitlik sağlanmadığı için işte bu konuda da koalisyon fetrahında, yani bu büyük koalisyonun koalisyon mutabakatında da bu konu vardı. 6 ay daha verileceğini söylemişlerdi. Bu tasarıda bu da var. Yani Sozialgesetzbuch 6 dediğimiz bu Sosyal Güvenlik Kanunu 6. kitabının 249. maddesindeki bu 30 ay 36 ay olarak, 6 ay daha verilerek 36 ay olarak değiştiriliyor ve eşitlik, tam eşitlik sağlanıyor. Bu şekilde bir düzenleme var. Onun için yok Mütterrente kaldırılıyor vesaire, buna hiç itibar etmeyin bu çıkan haberler. Nedir bunun kaynağı? Hükümet değil. Hükümet tam tersini yapıyor. Bunun tam tersini, daha da güçlendiriyor bunu. Ama Medyada çıkan haberler daha çok ekonomi kuruluşlarının, özel ekonomi enstitülerinin vesaire yayınladığı bazı raporlar var. Kamuoyuyla paylaşılıyor. İşte bunlar hep hazineden karşılanacağı için bunların sürdürülebilir olmadığını, bunun kaldırılması gerektiğini vesaire paylaşıyorlar. Bunları haber şeklinde yapıyorlar bazı sosyal medya mecraları ve diyorlar ki bu emekli aylığı kaldırılacak. Yani Mütterrente annelik emekliliği kaldırılacak diye haber yapıyorlar. Bu kesinlikle böyle bir şey yok. Bu konu bu şekilde. Tasarıda üçüncü konu ise, yani ana başlık olarak alıyorum. Üçüncü konu ise Teilzeit und Befristungsgesetz dediğimiz bir kanun var. Bunun 14. maddesi gereğince bir kişi Almanya'da emekli olduktan sonra aynı işverenin yanında süreli veya kısa süreli çalışma yapamaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir yasak var. Yani ardışık olarak ard arda hem emekli olup hemen arkasından da geçici bir sözleşmeyle, ki gerekçesiz olacak bu. Gerekçesi olursa çok zorlaştırılarak bu izin veriliyor. Böyle bir yasak var. Anschlussverbot diyorlar buna. Bu şekilde bir yasak var. Yani emekli olduktan sonra siz aynı işveren sizi geçici yani Teilzeit veya süreli Befristungsvertrag'la alamıyor. Bu yasak. Ancak bunun için çok güçlü gerekçeleri olması gerek. Bu 14. madde gereğince. Nasıl bir şey? İşte diyelim ki proje yapılacaktır veya başka bir şey, vekalet verilecektir vesaire. Ancak böyle çok geçerli bir sebep olması gerekiyordu ve katı bir uygulamaydı. İşte bu tasarı bu yasağı kaldırıyor, esnetiyor ve kaldırıyor. Diyor ki aynı işverenin yanında emekli olduktan sonra da ihtiyaç olursa elbette ki aynı işverenle kısa süreli veya geçici, işte 6 aylık, 1 yıllık süreli bir iş sözleşmesi yapılabilir diye böyle bir düzenleme daha getiriliyor. Yani böyle bir yasak kaldırılıyor. Emekli aylığı alanlar için de veya emekli olacaklar ve arkasından da çalışmak isteyenler için iyi bir gelişme bu. Dördüncü konu ise bunun finansman ayağı ki tasarıda çok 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 ayrıntılı olarak da düzenlenmiş bu. Tasarıya göre bunların hiçbiri ödeyeceğimiz veya çalışanların ödediği veya emekli olanların ödediği primlerden, yani Deutsche Rentenversicherung'a bindirilmiyor. Ona yüklenilmiyor. Hepsi bütçeden karşılanacak ve bunları yıl yıl ne kadar olacağı da tahminen söyleniyor. Örneğin çocuk yetiştirmeden dolayı, annelik emekliliğinden dolayı 6 ay verilmesi ilk yıl için 5 milyar euro gibi bir rakam söz konusu. Bu finansmanı tamamen Almanya'da ödenen vergilerden, yani genel bütçeden karşılanacak. Diğerleri de o şekilde genel bütçeden karşılanacak. Yani Alman Emeklilik Kurumu Deutsche Rentenversicherung'a herhangi bir yük yüklenmiyor burada. Peki ne zaman yürürlüğe girecek? İşte burada da tam kesin tarih vermemiz mümkün değil. Şu an kanun tasarısı Bundestag dediğimiz Alman Federal Meclisi'nde görüşülüyor. Komisyonda görüşmeler devam ediyor ama tartışmalar da devam ediyor. Özellikle Birlik Partisi'nin genç milletvekilleri ve gençlik kolları bu konuda sert bir tepki veriyorlar. Sebebi de şu, diyorlar ki siz böyle bir düzenleme yapıyorsunuz ve bunu da bütçeye yüklüyorsunuz. Bu ileride biz gençlerin yaşlıları finansmanı anlamına geliyor. Bize yüklüyorsunuz bu yükü. Onun için biz bunun değiştirilmesini istiyoruz diyorlar. Aynı şekilde bu %48 olayının, yani emekli aylıklarının Rentenniveau'nun de çeşitli görüşler var. Bazıları bunun uygulamasının devam etmemesini istiyor. Bazıları ise özellikle Die Linke mesela Sol Parti bunun %53'e çıkarılmasını teklif ediyor. Yani koalisyonda bu konuda bir görüşme söz konusu ve tartışmalar da devam ediyor. Onun için ben sizinle sadece Rentenpaket'te olanları paylaştım ama bu değişebilir. Yani bunların içerisinde esneklik olabilir. Bazı şeyler değiştirilebilir, bazı şeyler eklenebilir, bazı şeyler de kaldırılabilir. Hala bir kesinlik yok. Bu bir yasalaşma sürecidir. Bu devam edecek. İşte komisyonda kabul edildikten sonra genel kurula gidecek. Genel kurulda da kabul edilir ise tabii bir de Bundesrat var. Yani Eyaletler Meclisi'nde de onaylanması gerekiyor ve Cumhurbaşkanı Steinmeier da imzaladıktan sonra Alman resmi gazetesinde, Federal Resmi Gazetesinde yayınlandığında da yürürlüğe girecek. Ama tasarıya göre bu hem %48 olayı, yani emekli aylıklarının Rentenniveau'nun %48'de kalması, hem de bu Anschlussverbot dediğimiz, yani çalışma yasağı emeklilikten sonraki Teilzeit veya Befristung Vertragların yapılması 2026'dan itibaren yürürlüğe girmesi öngörülüyor. Yani bu yılın sonuna kadar böyle bir kanun çıkması düşünülüyor. Bu şekilde planlanıyor ve tasarıda da bu şekilde. Ancak annelik emekliliği konusunda tam bir tarih vermek zor. Onlara göre 2027, yani 1-1-2027'den itibaren kanunun yürürlüğe gireceği öngörülüyor tasarıda. Kanun metni de bu şekilde verildi. Teklifte, tasarıda bu şekilde verildi.
Ve 2027'den itibaren bunun 6 ay daha çocuklar için, bu 92 öncesi doğan çocuklar için süre verilecek. Yani sigortalık süresi verilecek. Ancak bu uygulama eğer 2027'de, çünkü teknik altyapının oluşturulması gerekiyor. 10 milyona yakın emekliyi ilgilendiren bir konu. Dolayısıyla bu işte bilgisayar yazılımları, personel sayısı vesaire ayarlanması gerekiyor. Bunun da bir süreci var ve masraflı da bir iş. Bu süreçten dolayı, bundan dolayı 2027 yılına yetişemeyebileceği söyleniyor. Yani bu tahmin ediliyor. Eğer böyle bir şey olursa 2028'de yürürlüğe girecek ama geriye dönük ödeme yapılacağını beyan ediyorlar. Kanun tasarısında da bu var. Hükümetin açıklamasında da bu var. Yani annelik emekliliği eğer 1-1-2027'de yürürlüğe giremezse kanun yürürlüğe girecek ama uygulama giremezse 2028'de girecek. Ama geriye doğru ödemeler yapılacak. Onun için fazla bir kaygıya gerek yok. Bunu bu şekilde sizinle paylaşmış olayım. Son durum bu. Bu Rentenpaket 2025 Almanya'da bunları getiriyor. Diğerlerini zikretmeye gerek yok. Ana başlık olarak bunları sizinle kısaca paylaşmak istedim. Başka bir konuda, başka bir videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.